Ben Zeki Enis Öztürk. Bugün görsel galeri uygulaması için buradayım. Tasarımda bir picture box ve 5 tane buton kullandım. İlk butonum buton bir click resim seç. İleri ve geri butonlarım var. Resimler arası hareket etmeyi sağlıyor. Ve slide özelliği var. Slide'ı başlat ve durdur butonlarım var. Şimdi kod kısmına geliyorum. String resim yolları diyeceğim. Int index 0 diyeceğim. Bu satırda iki değişken tanımladım. Resimler resim dosyalarının yollarını tutacak bir dizi. Index o anda kaçıncı resmi gösterdiğimizi belirtmek için kullanılıyor. Devam edelim. E, Initialize Component bu kısım form başlatıldığında otomatik çalışan kurucu metot. İçinde Initialize Component var. Bu formdaki tüm bileşenleri başlatan hazır bir komut. Şimdi ilk butonumuzla başlayalım. Evet, Open File Dialog kullandım. OFD tanımlıyorum. New. Filter özelliğini kullanacağım. Resim dosyaları diyeyim. Formatlarını yazıyorum. PNG, BMP. Devam ediyorum. OFD Multiselect özelliğini true yapacağım. Bir Open File Dialog nesnesi oluşturduk. Bu kullanıcıya dosya seçtirmek için kullanılır. Filter özelliğiyle sadece resim dosyalarının görünmesini sağladık. Multiselect true diyerek birden fazla resim seçmesini sağladık. Devam ediyorum. If ofd.showDialog diyeceğim. Eğer kullanıcı klasörü seçip tamam derse içindeki kodlar çalışıyor. <clears throat> Devam ediyorum. Resim yolları. File names. Seçilen tüm resim dosyalarının yollarını atıyorum. <clears throat> If resim yolları nokta length büyüktür 0 diyeceğim. <clears throat> Index eşittir 0. Picture box 1 özelliğini yazıyorum. Image location resim yolları index. Burada niye hata verdi? Çünkü index diye tanımlamışım yukarıda. Yanlış yazmışım. Burada bir hata var. Tamam. Devam ediyorum. Ee, en az bir resim seçildiyse ilk resim göstermek için dizinin sıfırıncı elemanını yükletiyorum. Mesela message box olsun. Show. Eğer hiç resim seçmezsek bu yazsın. Hiç resim seçilmedi.
Yanlış yazmışım. Evet, devam ediyorum. Şimdi ileri butonunu kodlarını yazacağım. <clears throat> If resim yolları null, resim yolları nokta length eşit eşit 0 <clears throat> return. Resim dizisi boşsa, yani hiç resim seçilmemişse işlem yapmıyoruz burada. Index eşittir index artı 1 resim yolları nokta length. Devam ediyorum. Picture box 1 image location resim yolları. Niye hata verdi burada? Tamam. Parantezi yanlış koymuşum. Tamam. Burada indeksi bir arttırıyorum. Mod işlemi sayesinde sona gelince başa dönüyor. Yani yeni resmi gösteriyorum. Şimdi geri butonunu yapalım. If resim yolları null boş olduğunda resim yolları nokta length eşit eşit 0 return. Aynı işlemleri uyguluyorum. Index.
Bu sefer geri olduğu için eksi 1 artı resim yolları picture box 1 image location resim yolları. Niye bunu kullanıyor? Ha. Devam ediyorum. Bunda durdurma olduğu için timer 1 nokta stop diyeceğim. Timer'ın kodlarını yazacağım şimdi. İleri butonu buton 2 click olduğu için buton 2 click. Perform click. Timer her çalıştığında sanki ileri butonuna basılmış gibi yapıyorum. Böylece slide mantığı oluşuyor. Evet, kod kısmı bu şekildeydi.